Çocuklara yüzme öğretirken ilk yapmamız gereken şey çocukların suya alışmalarını sağlamak. Suya alışmalarını sağlarken çeşitli oyunlardan yararlanabiliriz. Suya nefes verirken çocuğa elimizle rakamları gösterir ve hangi rakamı sorduğumuzu çocuğa söyleyerek gözlerini açıp açmadığını, suda rahat olup olmadığını anlayabiliriz. Onun haricinde suya nefes vererek ilerleyemesini sağlayıcı egzersizlerde bulunabiliriz. Örneğin bir pimpon topunu suya bırakıp çocuğun pimpon topunu üflemesini veya bir çemberden geçmesini sağlayabiliriz. Tabii ki tüm bunları yaparken dikkat etmemiz gereken şey çocuğun güvenliğini sağlamak ve güvenlik standartlarına uymak. Bunun için alanında eğitim görmüş yeterli antrenörlerden faydalanmak da yapılacak en mantıklı eğitim modeli olmakla beraber sizler de bundan bir nebze de olsa yararlanabilirsiniz. Çocuğumuzu havuzun kenarına oturttuktan sonra suya alışması için ufak tefek ayak vuruşlarıyla yüzme öğretmeye başlayabiliriz. Baş parmaklar karşıya gösterecek şekilde ayak vuruşlarıyla başlandıktan sonra dizler hafif bir kırılmayla kalçadan itibaren bir vuruş gerçekleştirilir. Bu vuruşu gerçekleştirdikten sonra ise nefes çalışmaları, suya alışma çabaları ve hepsini kapsayacak bir şekilde yüzme öğretim basamaklamasına geçilebilir. Çocuğumuza yüzme öğretirken nefes koordinasyonunda çocuğun suya alışmasını, nefes alıp nasıl vereceğimizi uygun bir şekilde öğretmek gerekir. Bunu yapmak için çocuğun gözlerinin açık olup olmadığının kontrol edilmesi, ağızdan alıp ağız ve burun yoluyla nefes öğretilmesi önemlidir. Yapacak olduğumuz egzersizlerden göstermek gerekirse şu an elimle 2'yi gösteriyorum, çocuğa 2'yi bekliyorum. 3'ü gösterdiğinde 3 istiyorum, 5'i gösterdiğimde ise 5 rakamını istiyorum. Bu şekilde çocuğun gözünün açık olup olmadığını kontrol edebiliriz. Sonuç olarak ister havuz ister denizde olsun çocuğumuza yüzme öğretirken mutlaka bölgenin güvenlikli olmasına öncelikle dikkat etmeliyiz. Çünkü aşırı dalgalı veya tehlikeli veya derin yerlerde yüzme öğretmek oldukça sakıncalı bir sonuç doğuracaktır. Ve bunun haricinde mutlaka ve mutlaka gerçekten yüzme bilgisine sahip isek çocuklarımıza yararlı olmalıyız. Onun haricinde kesinlikle eğitim vermemeliyiz.